Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Windows Server 2012 içerisindeki Password Policy özelliklerini inceliyor olacağız. Bu özellikleri Group Policy Management Konsolu kullanarak konfigüre edeceğiz. Bu yapılandırmalar için Server Manager konsolunu açarak Tools altından Group Policy Management konsolu açalım. Yeni bir poliçe de oluşturabiliriz veya var olan poliçeleri kullanabiliriz. Default herkesi etkileyen Default Domain poliçe içerisine girelim. Password poliçeleri Computer Configuration altında yer alır. Policies altında, Windows Settings altında, Security Settings altında Account poliçeleridir. Buradan password poliçesi ile alakalı değişiklikler yapılabilir. Şifrenin ne kadar süre hatırlanacağı, maksimum ne kadar süre kullanılabileceği, kesinlikle kullanılması gereken minimum süre, aynı şekilde password uzunluğu, kompleks olup olmaması ve reversible encryption'la tutulup tutulmayacağı. Aynı zamanda kilitlenen hesaplarında ne kadar süre kilitli kalacağı veya kilitli kalmayla alakalı sürenin ne kadar da bir sıfırlanacağını bu bölümden yönetebiliriz.